Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere arka planı nasıl böyle yapabiliriz onu göstereceğim. İlk ayarlara giriyoruz. Oradan temalara giriyoruz. Ve parçalı tema seçle giriyoruz. İsterseniz ikili, akış, parçalıya falan girebilirsiniz. Ben parçalıya girdim. Buradan girip istediğinizi seçip çarpıyla da girebiliyorsunuz. Bakın. Oldu. Eğer kapattığınızda da değişmesini istiyorsanız böyle yapacaksınız. Böyle tekrar aynı yere gireceksiniz. Ve buradan birisini seçeceksiniz. Oluyor. Bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.